Merhaba arkadaşlar. Bugün üç bin T L altına en iyi oyun performansını verecek sistemi toplamaya çalışacağız. Öncelikle size parçaları tanıtmak istiyorum. Anakartımız M S I Z yetmiş yedi M A G kırk beş. Bu zamanının çok üst seviye bir anakartıydı. Bunlar gerçekten bir servet değerindeydi. İşlemcimiz otuz beş yetmiş K. Bu işlemciyi overclock yapıp oyun konusunda çok iyi bir noktaya getireceğimi düşünüyorum. dört çekirdek, dört thread bir işlemci. RAM'lerimiz dört çarpı dört gigabayt RipjawsX D D R üç bin altı yüz megahertz RAM'ler. Ekran kartımız, kutusunu yeni açmıştım bir önceki videoda. G T X bin altı yüz elli Super X Galax markası bir ekran kartı. Soğutucumuz Dark Freezer X doksan. S S D'miz SanDisk S S D Plus iki yüz kırk gigabayt. Evet, fiyatlarını gö-, aktarayım size. Anakartımı iki yüz elli liraya aldım. Güzel bir şekilde temizledim. Termal petlerini ve chipset'in termal macununu yeniledim. İşlemcimi üç yüz elli liraya aldım. Ekran kartım bin üç yüz altmış yedi T L. RAM'lerimin ikisini iki yüz liraya, ikisini iki yüz elli liraya aldım. Soğutucum seksen altı lira. S S D'imde yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli ya da iki yüz kırk beş lira civarında bir ücret ödedim. Kasamızda AeroCool G T modeli. Bu kasa çok kirliydi arkadaşlar. iki yüz elli liraya aldım. Arka fanını, ön fanını ve güç kaynağını güzelce temizleyip yağladım fanlarını. Gerçekten güç kaynağının içinde tozdan yer kalmamıştı. Bayağı bir temizliği zorladı. Kasanın önünde bir çatlak vardı. Onu düzelttim. Evet, gayet güzel bir kasa buldum. Bu sisteme de gayet güzel gidecek. İlk önce işlemcimizin montajıyla başlıyoruz. Soketi açıyoruz. İşlemcimizin iki tarafında çentik bulunuyor arkadaşlar. Evet, şu köşesinde, şu köşesinde çentik var. Bunlar sokette de var. Oralara denk getiriyoruz. Yakından da göstereyim. Zaten şu üçgen, buradaki üçgen parçaya denk gelmesi gerekiyor. Yine soketin üzerinde üçgen parça, yine işlemcinin üzerindeki üçgen parçayla eşit gelmesi gerekiyor.
Evet, şimdi soketi kapatıyoruz. Soketin bu parçasını şu yuvarlağın içine geçecek şekilde getirdikten sonra sıkıştırıyoruz ve işlemci montajımız tamam. Evet, sırada RAM'ler var. Öncelikle RAM'lerin slotunu açıyoruz. İki tane RAM kullanacaksak sadece siyahlara takmamız gerekiyor çift kanal bellek için. Ama biz dördünü de dolduracağız zaten. Uzun ve kısa kısım denk gelecek şekilde yuvalarına yerleştiriyoruz. Evet, sonra iki tarafından eşit bir şekilde kilitler yerine oturana kadar itiyoruz. Evet, RAM montajımız da bu şekilde. Evet, şimdi işlemcinin üzerine termal macun süreceğiz.
Evet, termal macun sürme işlemimiz de tamam. Sıra geldi soğutucu montajına. Evet, Dark Freezer X doksan kule tipi soğutucusunun montajını yapıyoruz. Öncelikle bu parçayı yerleştiriyoruz. Ve bu vidalarla bu parçaları deliğe takacağız. Arkadan da bir kontrol edelim. Evet, sağlam bir şekilde takılmış. Şimdi soğutucusunu takalım.
Evet, soğutucunun montajını yaptık. Şimdi fanın bağlantısını yapalım. Q P fan yerine fanın bağlantısını yapıyoruz ve soğutucu da montajı tamam. Evet arkadaşlar, anakartımızı kasaya montajlayacağız. Öncelikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu vidalar, vida delikleri anakartınızın vida deliklerine denk gelmesi son derece önemli. Eğer bu vida deliğini yanlış yere takarsanız mesela anakartınızın devresine gelebilir ve anakartınızı kısa devreden yakabilir. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Montaj öncesi vida delikleri doğru yerlere denk geliyor mu diye mutlaka kontrol edin. Şimdi ilk önce anakartımızın arka plakasını montajlayacağız kasamıza. Dikkatli bir şekilde anakartımızı koyuyoruz. Sonra vidalarını sıkacağız. Hepsini ilk önce sonuna kadar sıkmıyorum. Tüm vidaları taktıktan sonra sonuna kadar sıkacağım.
Burayı geçiyorum arkadaşlar. Biraz hem çekip hem yapmak zor olacak. Tüm vidaları sıkıp devam edeceğiz. Sıra geldi ekran kartı montajımıza. Öncelikle ekran kartının slotunun kilidini açıyoruz. Yuvasını düzgün bir şekilde getirip içine doğru itiyoruz. Evet, kilit kilitlendi. Şimdi şurayı iki tane vida tutturacağız. Bu taraf yalam olmuş. Ama şu taraf sağlam olduğu için problem olmayacak. Evet, ekran kartı montajımız da bu kadar. S S D'mizin montajını yapacağız. Bunun için ön kapağı çıkarttım. S S D'mizi yuvasına yerleştiriyorum. Güç girişlerinin bu tarafta olması gerekiyor. Yoksa kablolama yapamayız. Kablolarını takamayız.
S S D hareketli bir parça olmadığı için aslında bir tane vida bile yeterli. Ama ben arkasına da bir tane vida atacağım. Ve daha sonra kablolama işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kablolamaya geçtik. İlk önce işlemcinin güç girişini takacağız. İşlemci güç girişleri arkadaşlar dört artı dört şeklindedir. Ekran kartlarının güç girişi ise altı artı iki şeklindedir. Yani ekran kartı güç girişini işlemciye takamazsınız. Buradan aklınıza bir fikir oluşsun. altı artı iki ise o ekran kartınındır. dört artı dört ise bu işlemcinindir. Zaten birçok güç kaynağının üzerinde işlemci Q P U diye yazar. Peki bunlardan hangisine takacağız? Gördüğünüz gibi benim işlemci güç girişim dört adet. sekiz tane değil ama burada iki tane var. Yuvasının içine bakarsanız iki tane parçanın yuvarlak, iki tane parçanın da kare şeklinde olduğunu görürsünüz. Burada da yine aynı şekilde. Bakın buradaki dört parçanın ucu yuvarlak şeklinde ama bur-, burada iki parçanın ucu yuvarlak, iki parça köşeleri kare şeklinde. Bu parçayı takacağız. Evet arkadaşlar, anakartın yirmi artı dört pin güç girişini yapacağız şimdi. Çentikli kısım, çentikli kısma denk gelecek şekilde ters takma olasılığınız yok zaten bunları. Bu parçayı bu şekilde birleştirdikten sonra anakartımızın yuvasına takıyoruz. Klik sesini duyana kadar itiyoruz ve yuvasına sağlam bir şekilde oturdu. Evet, ekran kartımızın altı pin güç girişini bağlayacağız. Bu ekran kartında tek bir tane altı pin güç girişi istiyor. Güç kaynağından gelen kablonun en ucundaki altı pini ekran kartıma takıyorum. Klik sesini duydum mu tamamdır. S S D'min SATA üç bağlantısını yapıyorum. S S D'min SATA güç kablosunu bağlıyorum.
Arka fanı sistem fan iki fan yuvasına taktım. Ön fanı ise arkadaşlar sistem bir fan yuvasına taktım. Bu sayede ön ve arka fanın hızını anakart üzerinden kontrol edebileceğiz. Ön port U S B üç sıfır bağlantısını yapıyorum. Ters takma olasılığınız yok. Yine çentikli taraf çentikli tarafa denk gelecek. Ön U S B iki sıfır bağlantısını yapıyorum. Bir tarafı soketin bir tarafına boşluk var. Netlesin. Aynı şekilde şuradaki pinin üzerinde de bir tarafına boşluk var. Oralar denk gelecek şekilde takıyorum. Yanlış takma olasılığınız yok bunda. Son olarak ön ses bağlantısını yapacağız. Yine aynı şekilde bunda da bir tane boş port var. Aynı şekilde burada da var. Onları yine denk getireceğiz. Yanlış takma olasılığınız yine yok. Sonuna kadar itiyoruz bunları. Power tuşu ve reset tuşunun bağlantısını yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu porta, şu portları yapacağız. Burada yazıyor zaten hangisinin ne olduğu. Üstten soldan sağa doğru üçüncü ve dördüncü power switch'in pinleri. Alttan da üçüncü ve dördüncü soldan sağa doğru üçüncü ve dördüncü reset switch'in. Bunları ters düz takmanız bir şey fark ettirmez. Öncelikle power switch'i takıyoruz. Ardından altına hemen reset switch takıyoruz. Son olarak kasanın ön ışıklandırmasını Molex girişini yapıyoruz. Bağlantılarımız tamamdır. Şimdi kablo toplama zamanı. Kasamızın kurulum işlemi tamam arkadaşlar. Arkadan görünüşü bu şekilde. Çam kapaklı bir kasa olmadığı için kabloları arkaya sıkıştırmak istemedim.
Kabloları bu bölüme koydum. Gayet güzel, temiz bir sistem oldu. Heyecanla start vermeyi bekliyorum şu anda. Evet arkadaşlar, en heyecanlı yere geldik. Bilgisayarı bağladım. Şimdi gücü vereceğim. Haydi bismillah. Evet, görüntü. Evet, BIOS ekranındayız. Şimdi arkadaşlar BIOS'u güncelleyeceğim. Daha sonrasında Windows kurup güzel bir şekilde bu sistemi test edeceğim. Arkadaşlar, sizlere bu videoyu hazırlayabilmek için bir aydır büyük emek harcadım. Kanalıma abone olursanız emeğimin karşılığını almış olurum. Bu sistemin oyun testini en yakın zamanda hazırlayıp kanalıma yükleyeceğim. Sorularınız için p c hastaları nokta com forum sitemden bana ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.